Ben de yine 10 dakikalık videoyu çektim, yükleyemeyeceğim anasını satayım.
Sol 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 sol. Sol sol sol. Gel biraz daha.
Tamam yetişir oradan.
Sağlam.
Yetişir.
Sen karşıya atabilecek mi?
Atar.
Murat kenara çekil.
Kaçın oradan siz.
Oradan yetişir.
Vallahi üstümüze sıçrayacak gibi.
Aman efendim. Ayın 22'sinde Bodrum'a gideceğim.
Hepsini topladın ama.
Amele yemeğiyle gideceğiz artık Bodrum'a.
Söylüyor musun? Yabancı mı var? Şurada
Video falan çekiyor.
bana bak.
Aa, o ne?
Orayı açtı. Dön gel şimdi oradan kaymak gibi geçersin. Temizledi orayı.
Kaç Murat abi kaç.
Yok be abi, baksana öndeki çamura.
Ben battım sen batma. Şuraya batıyoruz.
Daha o orayı alacak şimdi hiçbir şey kalmadı.
Sen atabildiğin kadar ben çekerim.
Seni çamura sokmadım abi.
Arabayı kirletmedin değil mi?
Birazcık sıçradı.
<laughs> Kaza çıkarsın değil mi?
<laughs>
Bak abi sansür var burada.
Haydi.
Çekme ayaklarımı.
Kaza da çıkar.
Çeşmeler de var.
Aa geliyor, dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Arabanın arkasında bidon var. Su var içinde.
Hop. Yap.
Tamamdır. Ben de. Aletler mi tutuyor?
Aydın abi senin eller temiz mi?
Geri çekil, geri çekil.
Ormanda arkadaşlar.
Kaçın ilk önce kaçın. Ayakkabıyı unutmuyorum da.
Eller temiz, ne yapacaksın?
Bunu çıkayım kaşınmaya başladım ya.
Ben mi kaşıyım elimi temizliği?
Yok abi ayakkabı var orada da o yüzden.
Bak kameranın önüne geliyorsun, söyleyeyim.
Baksana baksana. <laughs> Yalan gibi. Oo!
Çek, çek.
Duruyor, duruyor, çek, çek. Tamam.
Tamam.
Al götür, al götür.
Al götür otopazarına.
Amına koyayım. Traktör mıraktör hikaye ekstrem üstüne lastik yok abi ya.
Abi burada ekstrem de olsa batardı.
Vallahi yok orası ayrı bir şey de.
Bir daha yolla şimdi ben onu silmiş olabilirim,
Şurada bile mesela tutmuyor.
Ha.
hatırlamıyor da olabilirim. Tamam mı? Yolla. Altına da yaz 23 numara diye ben pazartesi günü o siparişini veririm, tamam mı?
Aydın abi. Hasan abi araba olsa batmaz.
Toyota olsa batmaz ya.
Aynen öyle.
Gel şuraya bak, şu suda bir şey yap, temiz olsun. Ha, orada bir durula.
Şimdi oradan işte asfalt gibi geçersin sen de. Tabii o hepsini
Bir dene abi,
<laughs>
aldım.
dene abi.
Ben kirletmeyeceğim arabayı.
Değil mi?
Sen öyle sen öyle de kirlendin böyle de.
Yok altını yıkatmayacağım en azından diferansiyellerimi diferansiyel.
Yalnız bayağı çamur olmuş ya. Çok çamurmuş ya. Ta tamponun oralarda neredeyse ya.
Tampona kadar balçıktı diyorum ya.
Tampona kadar balçık ha.
Hacı denemek istiyordun al sana deneme.
Sen niye girdin oraya be abi ya?
Denedim.
Belgrad yazın bile
Ama ekstrem.
Yapacak bir şey yok. O.
meyve veriyor. Şeyde yok karşıda Riva'da.
Aynen abi. Tabii abi.
Görüyorsun değil mi? Burada kaç tane nokta var?
Abi.
Pas geçtim bir de.
Öyle değil abi dur.
Tabii.
Nurullah.
Ona tak.
Nurullah.
Uzun olmasın.